yirmi dört Mart iki bin yirmi. Almanya'da vaka sayısı otuz iki bin yedi yüz seksen bir, ölü sayısı yüz elli altı. Epideminin merkez üssü haline gelen Avrupa'da bugüne kadar on bir bin kişi hayatını kaybetti. Hep diyoruz ya acaba Almanya İtalya olur mu diye. Aslında İtalya oldu bile vaka sayısında. Çünkü bir hafta geriden takip ediyor. Bu nedenle fark etmiyoruz. İtalya'nın on yedi Mart'taki vaka sayısına bugün ulaştık. Ancak Almanya'da ölüm oranı çok düşük. İtalya'da bugün altı binin üzerinde ölü sayısı var ama on yedi Mart'ta da iki bin beş yüzün üzerindeydi. Alman sağlık sistemi o açıdan süreci şu ana kadar çok iyi götürüyor. Avrupa'da hayatını kaybeden vatandaşlar arasında yirmi altı kişinin Türk vatandaşı veya Türk kökenli yabancı ülke vatandaşı olduğu biliniyor. Fransa'da on bir, Hollanda'da altı, Almanya'da ve Belçika'da üçer, İngiltere'de ve Avusturya'da da birer vatandaşımız maalesef yaşamını yitirdi. Herkes aynı soruyu soruyor. Bu kabus ne zaman bitecek? Aslında bilemiyoruz ama Dünya Tabipler Birliği Başkanı Montgomery bugün bir tahminde bulundu. Sorun büyük ihtimalle yıl sonuna kadar devam edecek dedi. Bilim insanları da aşının kitlesel bir şekilde dağıtılması için sonbahar aylarını işaret etmişlerdi. Çin salgın süresince çok sert tedbirler almıştı. Yeni vaka ve ölüm sayısındaki düşüş nedeniyle yasaklar yavaş yavaş esnetiliyor. Sağlık raporu olan Çinliler yarından itibaren, yarın geceden itibaren sokağa çıkabilecekler. Tabii bu bütün ülkede geçerli değil, bazı bölgelerde. Örneğin Wuhan'da yasaklar sekiz Nisan'a kadar devam edecek. Salgın da zaten orada ortaya çıkmıştı. Korona zengin fakir ayrımı yapmıyor. Herkes için tehdit. Ünlüler de birer birer koronaya yakalanıyorlar. Bugün Finlandiya'nın eski Cumhurbaşkanı Ahtisaari'nin test sonucu pozitif çıktı. seksen iki yaşında ve Nobel ödülü var. Türkiye'den de yine ünlü isimler, işte Fatih Terim gibi ünlü isimler yakalandı. Tabii ünlüler biraz daha, zenginler biraz daha fazla test yaptırma imkanına sahipler. Onun da etkisi var. Şansölye de karantina altında tutuluyor Merkel. Doktorunda korona çıkmıştı ama ilk testi negatifti. Sonuç kesinleşmesi için birkaç test daha yaptırılacak. Bu esnada evden görevine devam ediyor. Ama şöyle bir tartışma vardı bugün. Bu konuda bazı yazılar çıktı Alman basınında. Görevine devam edemese ne olacak? O durumda bakanlardan biri yine başbakan tarafından temsilci olarak atanıyor. Şu anda bu görevi yapan kişi ise Maliye Bakanı Olaf Scholz. Başbakan yardımcısı gibi çalışıyor. E, gibi diyorum çünkü Almanya'da bu kavram yokmuş resmi olarak. Ancak Merkel yurt dışına gittiğinde e, onu Almanya'da Olaf Scholz temsil ediyormuş. Buraya kadar normal. E, bize garip gelen Scholz'un S P D'li olması. Yani C D U'lu Hristiyan Demokrat Merkel istese kendi partisinden birini de bu göreve atayabilirdi ama yapmadı. Çünkü Almanya'da siyasi geleneğe göre bir başbakan yardımcısı pozisyonu için mecliste en güçlü ikinci siyasi partiden biri seçiliyormuş.
E, düşünsenize, yani böyle bir mecburiyet olmamasına rağmen e, gelenek olduğu için Başbakan yardımcısını rakip partiden seçiyor. Bu da Alman siyasetinde konsolidasyonun, yani istişarenin, e, orta yolu bulmanın ne kadar önemli olduğunu gösteren bir olgu. Bu arada sağlık çalışanları tüm dünyada zor şartlar altında görev yapıyorlar. Almanya'da bugün enteresan bir haber oldu. Maske sıkıntısı var zaten. Maskeye ihtiyacı olmayanlar evlerde alıp depoladıkları için doktorlara maske kalmadı. Almanya bugün bunun üzerine birçok ülkeden maske sipariş etmişti. Kenya'dan alınan tam altı milyon maske nakliye esnasında havalimanında kayboldu. Yani bir değil, bin değil, yüz bin değil, altı milyon maske nasıl kaybolur? Hakikaten anlamak zor. Bu arada Savunma Bakanlığı maskeler Almanya'ya ulaşmadığı için paranın ödenmeyeceğini ve en azından maddi bir kaybın olmadığını açıkladı. Kenya'daki havalimanında kaybolmuş maskeler. Ama ihtiyaç olup kullanamadıktan sonra parayı ne yapacaksınız? Herkes evde bu aralar. İnternete aşırı yüklenme var. Geçen yıl saniyede altı sekiz terabayt kullanım varken Mart ayında dokuz bire çıkmış. İnternette zorlanıyor kapasite. Şimdi altyapı yenileniyor. Herkes evde derken tabii çalışmak zorunda olan da çok kişi var. Birçok sektörde, kargolarda, işte toplu taşımada, marketlerde çalışan yurttaşlarımız var. Onlara da Allah kolaylık versin diyoruz. Stratejik sektörler devam etmek zorundalar. İtalya'da salgın başlayınca Fransa ve Almanya ilk günlerde o panikle tıbbi teçhizat ihracatını durdurmuşlardı. Sonra hemen kaldırdılar. Eleştiriler vardı. İşte komşu ülkelerdeki boş hastanelere diğer ülkelerdeki hastalar alınmıyor diye. Son günlerde işte Fransız hastalar sınır eyaletlerindeki boş hastanelere yerleştirilmeye başladılar Almanya'da. Bugün de Saksonya eyaletine İtalya'dan askeri uçakla İtalyan hastalar getirildi. Fransız hastalar da yine Baden-Württemberg ve Saarland gibi sınır eyaletlerinde tedavi altına alındılar. Hakikaten sınav içerisinde sınav yaşıyoruz. Yani Avrupa Birliği de bugünlerde birlik olma sınavı veriyor. Ekonomiye gelirsek Alman Ekonomi Araştırma Enstitüsü var. I F O karamsar tahminlerde bulundu bugün. Korona krizinin senaryolara bağlı olarak ülkeye iki yüz elli beş milyarla yedi yüz yirmi dokuz milyar avro arasında bir miktara mal olacağını açıkladı. Tabii bu gibi krizlerde ilk akla gelen de işçi çıkarmak olduğu için milyonlarca kişi işini kaybetme riskiyle karşı karşıya kalacak. Enstitünün tahminlerine göre bir nokta sekiz milyon kişi tam zamanlı işini kaybedebilir ve altı milyon kişi de kısa çalışma ödeneğinden faydalanabilir. Ekonomi Bakanı Altmaier de işte kriz bittiğinde kemer sıkacağız açıklaması yaptı. Tabii bu kemeri kim sıkacak? Zararları karşılanan holdingler değil, biz sıkacağız. Dar gelirli vatandaşlar, işçiler sıkacak. Alman hükümeti de destek paketi açıkladı buna karşılık. Açıkladı ama bu paket vatandaşın cebine direkt etki eden önlemlerin azlığı nedeniyle eleştirildi dar gelirliler tarafından. Küçük işletmelere ve serbest çalışanlara yönelik üç aylık bir yardım düzenlemesi var ama ifadeler muğlak. Yarın yasa meclisten geçtiğinde sanıyorum çok daha net bilgilere ulaşacağız bu konuda. Başvuru ile ilgili çok soru geliyor. Başvuru kılavuzunu yayımlayacağız. Türkçe bir kılavuz hazırlamayı düşünüyoruz. Dileyenler ondan da faydalanabilirler. Evet, yüz milyarlar havada uçuşuyor ama birçok kişi işte ben bu pakette yokum diyor. Mesela kendimden örnek vereyim. beş yüz elli milyar avro iken paket benim cebime fiili olarak bir avro bile girmiyordu burada. Şimdi yedi yüz elli milyara yükseldi. Benim cebime yine girmiyor. Yani nereye gidiyor bu paraların çoğu? Büyük şirketlere, holdinglere. Bunlar kamulaştırılabilecek. Kamulaştırma şu demek: biz bu şirketlerin zararını en zenginimizden en yoksulumuza kadar ortaklaşa ödeyeceğiz demek. Peki bu şirketler geçen senelerde milyarlarca avro kar ederken, borsada rekor üstüne rekor kırarken bizi bir kere olsun arayıp sordular mı? Hayır. Şimdi Fransa'dan, Belçika'dan örnekler verelim. Hani somut çalışma nasıl oluyor, somut politika nasıl oluyor? Fransa'da bir Kasım otuz bir Mart tarihleri arasında kiralarını ödemeseler bile kiracıların evden çıkarılması yasak. Kış arası deniyor buna. Bu sürede elektrik, gaz ve su hizmetleri de ödenmeyen fatura nedeniyle kesilemiyor. Bu zaten hep vardı. Ama koronadan dolayı şimdi bu beş aylık süre uzatılacak. Belçika'da konut kredisi ödemeleri Eylül ayına kadar ertelendi. Yani vergi ödemeleri iki ay ertelendi. Serbest çalışanların sosyal güvenlik primleri ise Aralık ayına kadar ödenebilecek. Devlet korona nedeniyle kapanan bir mağaza için şirkete dört bin avro ödüyor şirket sahibine. İşten çıkarılan vatandaşlar da bekarlarda ayda bin iki yüz, evlilerde bin beş yüz avroya kadar işsizlik ödeneği alabiliyorlar. Hükümet bugün Belçika işsizlik maaşlarına da zam yapıldığını açıkladı. Yani yüz elli avroluk bir zam işsizlik maaşlarına geldi. İşte somut tedbirler böyle oluyor. Almanya'da da yedi yüz elli milyar değil de işte keşke vatandaşın cebine böyle direkt etki eden politikalar geliştirilebilseydi, daha somut adımlar atılabilseydi. Örneğin Verdi burada bir öneri yapmıştı. Vatandaşa doğrudan gıda çeki dağıtılması. Hong Kong bunu yaptı. İşte onar bin dolar dağıttı vatandaşlarına ekonomiyi canlandırmak için. Yani en azından gez gibi, bazı faturalar gibi işte ödemelerin net bir şekilde iptal edilmesi lazım. Öğrenci arkadaşlardan çok mesaj geliyor. Çünkü bu paket öğrencileri vurdu. Yani birçoğu kafelerde, restoranlarda Aushilfe olarak çalışıyorlar. İş yerleri kapandı. İşte mini job çalıştıkları için birçoğunun sadece öğrenci vizesi olduğu için sosyal haklardan da yararlanamıyorlar. Ama buna rağmen üniversite harçları ödenmeye aynı şekilde devam ediyor. Vatandaşlardan ricam, yani çevremizdeki öğrenci arkadaşlarımıza ne kadar ilgi gösterirsek, bir ihtiyaçları var mı bunları sorarsak mümkün mertebe, özellikle de Türkiye'den gelenlere, yani burada kimi kimsesi olmayanlara maddi açıdan da destek olmaya gayret edersek iyi olur. Bu arada bir öğrenciye paraya ihtiyacım var mı diye sormanıza gerek yok. Ben işte kendi öğrencilik dönemimden biliyorum. Soranlara hep yok derdim. Ama öğrenci sağ olun teşekkür ederiz derdim. Ama öğrencinin her zaman paraya ihtiyacı vardır.
Bu da aklınızda olsun. Zaten paraları mezara götüremiyoruz. O nedenle paylaşmakta fayda var. Bakın bir virüs dünyayı ne hale getirdi. Bu arada lüks tüketim düşünce lüks markalar da el dezenfektanı işine girmişler. O da çok ilginç. Şimdi Louis Vuitton ve Christian Dior gibi markaların üreten şirket, parfümleri üreten şirket Fransa'daki en büyük parfüm fabrikalarından birinde el dezenfektanı üretmeye başlamış. Bundan çıkaracağımız çok ders var aslında. Yani böyle kriz anlarında insan doğası devreye girer. Daha gerçekçi hareket ederiz. Lüks tüketim düşer. Ne lazımsa ona yönelir insanlar. Yeri gelir bir bardak suya bir Ferrari verir insan. Neden? Çünkü su lazım ama Ferrari olmasa da olur. Ne mutlu bunun farkına varanlara. Bu sistem öyle bir sistem ki sizi sabahtan akşama kadar köle gibi çalıştırıyor. Ondan sonra da telefonunuzu dinliyor. G P S ile takip ediyor. Hangi dükkanlara girdiğinizi bakıyor. İnsanlarda internette hiç aratmadığınız halde hakkında konuştuğunuz bir ürünü yarım saat sonra bazen reklamlarda görüp şaşırırsınız. Şaşırmayın. Çünkü kapitalistler sizi ihtiyacınız olmayan şeyler almanız için bedava çalıştırmayı çok severler. Pırlanta almanız için, pahalı saatler almanız için, arabalar almanız için, işte bilmem kaç kameralı telefonlar almanız için ve bunların hepsini kendi özgür iradenizle aldığınızı zannedersiniz ama öyle değil. Sistem sizi yönlendiriyor. Yani bu koronanın belki de tek faydası bu oldu insanlığa. Bütün gün evde oturup gelirimizin büyük bir kısmını harcadığımız bu saçma sapan şeyler olmadan da yaşayabileceğimizi gördük. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.